Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel şeyler öğreneceğiz. Yani öğrenirken belki Kur'an'da öğrenebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar belki Kur'an'ı öğreneceksiniz bu videoda. Ama bu videoda sadece 3 sure okuyacağız. Haberiniz olsun. Yani o kadar heyecanlanmayın. Yani tekrar etmeyiz. Bir kere okuruz 3 sureyi de. Anladınız mı? Şimdi videomuza başlamamız için alanımıza gidelim hadi. Ben de geleyim. Arkadaşlar geldik. Ben sizi buraya getirecektim. Bakın yanındaki de bir tane Çinli arkadaşım ama Müslüman. Türkçe öğrendi.
Evet, Türkçe öğrendim. İyi öğrendim. Ben Müslüman değilim, Müslüman oldum. Müslüman olmak çok güzelmiş. Elhamdülillah Müslüman oldum artık.
Evet, Müslüman olmak çok güzel.
Müslüman olmak çok kolaymış.
Artık içki bıraktın değil mi?
<laughs> İçiyorum hala ama belki bırakırım. Ne zaman bırakırım bilmiyorum.
Ay o zaman yanımdan uzaklaş sen benim.
Bakayım. Aa ya hiç iç kalmamış. Param da kalmamış. İçki içmeyeyim o zaman.
İçme sakın. İçme, içme, içme.
O zaman siz bana para vermeyin. Ben de
İçinde alkol var ya.
Siz bana şey vermeyin. Para vermeyin. Ben de içki almayayım. En iyisi bu.
Sana para da vermeyelim belki.
Benim param 1 TL.
Sigaraya başlarsın içkiyi bırakıp da.
1 TL kalmış. 1 TL'nin şey olmuyor. İçki olmuyor 1 TL.
Tamam. Konuşmayalım bunları çünkü dua okuyacağız.
Tamam.
Küçüklere.
<coughs> Ben dua sureleri bilmiyorum.
Alana daha gidemedik arkadaşlar. Burayı şaka yaptım. Burası aslında arkadaşımla buluşmak için bir yerde. Burası alan değil. Alanımıza şimdi gidelim hemen.
Evet, gidelim.
Arkadaşım da geliyor. Hemen gidelim alana. Arkadaşlar alanımıza geldik şimdi.
Ama burada hiç kimse yok.
Evet. O yüzden burada yapacağız arkadaşlar.
Evet. Bazıları gelebilir belki, bilmiyorum.
Evet. Hadi başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Biliyor muydun bu sureyi?
Öz Besmele'yi biliyorum. Amin'i biliyorum. Bu sure. Bu surenin adı ne? Bu surenin adı ne?
Sure adını daha bilemiyorsan nasıl ezberleyeceksin acaba? Fatiha.
Aa, Fatiha kolaymış surenin adı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin.
Amin. Aa, daha hiç şeylerin yok. Kesintisiz benim gibi okuyorsun maşallah. Tamam.
Çok kolay geldi bu sorular. Hadi başlayalım yine.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bunu biliyor musun?
Bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allah samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Biraz hani kesintisiz okuyorsun ama benim gibi okuyamıyorsun. Neyse başlayalım. Düzgün yap be. Düzgün yap diyorum be.
<laughs>
Düzgün.
Biraz komiksin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ay yanlışlıkla yine aynı soruyu okudum. Neyse. Hadi be. Elhamdülillah.
Ya maşallah.
Ehdi ve ehdikumullah.
Ben bunu biliyorum. Biliyorsun.
Şimdi diğer
Ben Müslüman olmadığımda biliyordum zaten onu.
Tamam. Devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vedana enke vizrek ellezî engaza zehrek ve refâna leke zikrek fe inne ma'le üsrü yusra inne ma'le üsrü yusra fe izâ ferâte fenseb ve ilâ rabbüke fergab. Evet. Bunu biliyor musun?
Biraz zor geldi de diğer sorular kolay geldi.
Neyse.
Okuyamayacağım galiba.
Arkadaşlar biz arkadaşımla buluştuğumuz yerde bir konuşalım biraz. Sonra kendi alanımıza dönelim değil mi? Hadi.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben kankimle konuştum biraz. Ezberlemesini söyledim. Şimdi geldik alanımıza.
Başka bir alana geldik ama.
Evet, başka bir alana geldik. Burası alan değil. Burası bizim evimiz. Şimdilik size hoşça kal diyoruz. Hoşça kal diyoruz. Görüşürüz yani.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.